on beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi günü e, Türk Tarih Kurumu'nda bir konferans verdiniz. Orada e, Limantepe ve Panaztepe, Bakla Tepe konusunda çok ilginç sonuçlar ortaya koydunuz. E, bunları biraz açmanız mümkün mü? Eğer arkeoloji açısından yeniliklerden söz ettiniz. E, bunlardan biraz söz eder misiniz bize?
Tabii bunlardan söz ederiz ama bunlardan söz etmeden önce ilk önce tabii bölgenin bir parça coğrafi konumuna girmek gerekiyor. Ee, bir defa e, şunu vurgulamak gerekiyor. Yani şimdiye kadar bu klasik çağ veya arkaik çağ kültürleri öncesi bölge, özellikle Ege'nin sahil kesimi hiç tanınmıyordu. Ancak bazı kazılar yapılmıştı. Fakat bunlar sürekli olamadı ve e, bazıları da tam olarak yayınlanamadı. E, ve bazı merkezleri de biliyoruz, yani prehistorik yerleşme var fakat üzerinde çok yoğun klasik yerleşme olduğu için daha derin tabakalara inme imkanı olamadı. O nedenle e, şimdiye kadar Batı Anadolu prehistoryası, sahil kesimi prehistoryası dediğimiz zaman akla gelen tek bir merkez vardı. O da Troya'ydı. Şimdi tabii Batı Anadolu'nun sahil kesimine böyle bir göz attığımız zaman ilk etapta İzmir bölgesi büyük çapta coğrafi açıdan dikkatimizi çekiyor. Çünkü olaya böyle coğrafi açıdan veya jeolojik, jeomorfolojik açıdan baktığımız zaman çok ilginç bir yapısı var. Ee, yani Troya'nın dışında tabii e, sahil kesiminde liman şartları taşıyan daha pek çok koylar var. Dağlar biliyorsunuz, biliyoruz yani dik olarak denize doğru giriyor, koylar oluşturuyor ve sonra çeşitli akarsular var. Bu akarsular tabii belli deltalar, şu anda deltalar oluşturmuş ama bunlar daha önceki yıllarda koylardı. Bunların içinde de en önemlisi tabii İzmir Körfezi. İzmir Körfezi ve dolayısıyla tabii Gediz olayı çok önem taşıyor burada. Ve yani yakın bir tarihe kadar biliyoruz ki İzmir Körfezi çok daha e, büyüktü. Ama zaman içinde Gediz Deltası'nın oluşumu nedeniyle Körfez'de oldu ve bugünkü şekline dönüştü. Ama eski halini göz önüne alacak olursak İzmir Körfezi eskiden özellikle prehistorik dönemlerde bir iç deniz görünümünde, dolayısıyla da o bölgede en iyi liman şartlarını oluşturan bir bölge.
Bu tabi deniz ulaşımı açısından e, ön plana alınması gereken bir konu. Öbür taraftan Gediz Vadisi de e, ta Orta Anadolu platosuna kadar uzanan e, bir vadi. Dolayısıyla İzmir Körfezi'nden Anadolu'nun içlerine kadar gelmek, bu vadiyi kullanma suretiyle gelmek çok rahat bir şekilde e, mümkün. Tabii bütün bunlar insanların bir zamanlar kullanmış olması gerekir diye düşünüyorduk.
Ticaret alanı.
Ticari açıdan olsun, ekonomik açıdan olsun ve biliyoruz ki yani Orta Anadolu kültürel açıdan korkunç bir potansiyele sahip. Bu potansiyelin muhakkak bu bölgelere akmış olması gerekir diye düşündük hep. Ve bu nedenle burada kazılara e, ve yüzey araştırmalarına başladık. Şimdi tabii bölgenin bir de e, bazı dezavantajları var. Bunlardan birincisi delta oluşumları. Şimdi tabii o günkü şartlarda en önemli yerleşim yerlerinin bugün delta olan körfezlerde olması gerekiyor. Dolayısıyla hem vadiyi kullanıyorlar hem e, körfezi kullanıyorlar. Fakat e, delta bildiğimiz gibi yani alüvyal dolgu e, bu yerleşimlerin üzerini kapattığı zaman bugünkü e, yöntemlerle altta ne var ne yok, yani klasik yöntemlerle anlamak mümkün değil. Onun dışında bir de Ege Denizi'nin aşağı yukarı bin sene içinde bir metrelik bir yükseklik oluşturduğu kabul ediliyor. Tabii böyle bir durumda da pek çok önemli merkezin sular altında kalmış olması gerekiyor. E, tabii bunların oluşturduğu dezavantajlar var, var. Fakat buna rağmen yaptığımız araştırmalarda e, bu e, bahsettiğimiz şartların dışında çok önemli merkezler açığa çıktı. Ve bunlar gerçekten İzmir Körfezi'nin e, o dönemlerde, prehistorik dönemlerde büyük bir e, kültürel potansiyele sahip olduğunu ortaya koydu. Şimdi İzmir Körfezi'nin güneyinde ve kuzeyinde olmak üzere iki önemli kazı, Panaztepe ve Limantepe tabii bu arada dikkatimizi çekiyor. Ve onun dışında son senelerde biraz güneyde olmasına rağmen gene aynı kültür içinde değerlendirilmesi gereken bir merkez daha var ki onun neticelerini inşallah bu sene daha ayrıntılı bir şekilde alabileceğiz. O da bir kurtarma projesi. İzmir Müzesi adına yürütülen bir proje. Bu da e, bu proje çerçevesi içinde de biz e, bilimsel danışman olaraktan veya bilimsel sorumlu olaraktan Bakla Tepe kazılarını yürütüyoruz. Ama bunun dışında çevrede yaptığımız yüzey çalışmalarında, yüzey araştırmalarında göz önüne alırsak gerçekten yani sadece bu bölge üzerinde yürütülen çalışma Bölgenin prehistorik dönemlerde çok büyük bir potansiyele, kültürel potansiyele sahip olduğu anlaşılıyor. Ee, bunlar kazı düzeyinde şu anda açığa çıkmış durumda. Ee, ama bunun dışında araştırma düzeyinde de pek çok merkez açığa çıkmış durumda. Ve çalışmalar, araştırmalar sürdükçe bu merkezlerin sayısı her sene fazlalaşıyor. Ve tahmin ediyorum ki yani üç sene içinde bu çalışmayı da neticelendireceğiz. Ve o zaman çok daha geniş bir perspektif e, elde etmiş olacağız bölgeyle ilgili.
Bu e, şimdi Limantepe'de e, yaptığınız kazılarda Troya bir e, kültürüne ait, öncesine ait e, bir e, kültürden söz ediyorsunuz. Bu konuda somut e, veriler var mı?
Var tabii bu, yani bu e, konuda gerek Limantepe kazıları ama daha önemlisi bu İzmir Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü adına yürüttüğümüz ondan sonra Bakla Tepe kazıları e, ve yüzey araştırmaları çok açık sonuçlar ortaya koydu. Erken Neolitik dönemden itibaren bölgede yoğun bir yerleşim olduğunu tespit etti ki bunların içinde yani çok önemli merkezler var. Mesela bugün e, Panaztepe'nin aşağı yukarı on kilometre, on beş kilometre, on iki kilometre tam diyelim, on iki kilometre kadar kuzeyinde Araptepe diye bir mevki var. beş yüz metre uzunluğunda oval bir yapıya sahip büyük bir Neolitik merkez. Neolitik'in hemen hemen her safhası mevcut. Hatta erken Kalkolitik dönem de mevcut. Bunun dışında gene Urla'nın Barbaros köyünde iki yüz elli üç yüz metre çapında büyük bir Neolitik merkez var. Barbaros e, köy, köyü sınırları içinde kalıyor bu merkezde. Ve daha önceden e, diğer araştırmacı arkadaşlarımızın e, tespit ettiği merkezleri de göz önüne alacak olursak, e, daha erken Neolitik dönemden itibaren gerçekten e, Troya birden önce veyahut da eski Tunç birden önce büyük bir potansiyelin olduğu ve çok önemli merkezlerin olduğu, hatta bunları boyut itibariyle ve çıkan malzeme e, itibariyle değerlendirecek olursak, bunların Ege bölgesinde örnek merkezler olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Peki hocam şunu diyebilir miyiz? Uzun yıllar Ege arkeolojisi için Troya kronolojisi belirleyici oldu. Artık e, bu elde edilen sonuçlardan sonra e, kronolojik açıdan e, Troya'ya bağımlılık e, kalktı diyebilir miyiz? Yani ha,
Tabii o kesinlikle yani, o, o, yani bağımlılık demeyelim de artık ona şöyle bir ifade kullanalım. E, Troya'ya artık yani Batı Anadolu kronolojisini bir tek Troya'ya göre değil, daha pek çok merkezi göz önüne alaraktan yeniden değerlendirmek gerekiyor. Bu belki Troya'da da bir takım değişiklikler ortaya koyacak. Zaten şu anda da koymaya başladı. Ve Sayın Profesör Korkman devamlı olarak her sene bir araya geliyoruz ve konuları tartışıyoruz. Ve onun da bir takım düşüncelerini ondan sonra bize yansıtıyor. Ve kendisi Kalkolitik üzerinde mesela şimdi E, bilemiyorum şimdi tabii şu anda söylemek mümkün değil ama e, bir takım analiz sonuçlarımız e, olumlu so- netice vermeye başladı.
kalkolitik, kalkolitik üzerinde yoğunlaşıyor değil mi?
Kalkolitik dönemde, geç kalkolitik dönemde çok gelişmiş bir maden kültürü bölgede söz konusu. Ve ondan sonra eski Tunç bir veya Troya bir ile Kalkolitik dönem arasında da malzeme açısından büyük bir keslik, kesiklik tespit edemedik. Şimdi tabii şu gündeme geldi. Ee, acaba eski Tunç'u üçüncü dördüncü bin işlerine indirebilir miyiz diye ve sanıyorum ki bu belki şu anda değil ama birkaç sene içinde gerçekleşecek.
Evet. Yani ileride tartışılacak en azından.
Tartışılacak. Hatta bazı meslektaşlarımız bunu kullanmaya başladılar.
Şu anda bile tartışılıyor.
Yani bu yeni düşünceyi oldu.
Kalkolitik kavramında bir şey olacak herhalde. Ege arkeolojisi için.
Yani üç bin dört yüzlere kadar falan eski Tunç'u indirmeye başladılar.
O tarihin geriye çekilmesi söz konusu.
Dolayısıyla eski Tunç iki de aşağıya iniyor, eski Tunç üç de aşağıya iniyor ve böyle bir değişiklik e, sanıyorum çok yakın bir zamanda tarafımızdan da uygulanmaya başlayacak.
Evet.
Ve tabii ikinci bin olayı da var. Yani Panaztepe şimdi çok önemli bir merkez. Ee, sadece üçüncü bin, dördüncü bin, beşinci bin, altıncı bin değil.
İkinci bin bağlamında Orta Anadolu'yla olan bağlantıları soracaktım hocam. Yani şimdi Baklatepe'de e, ortaya çıkarılan malzemeler Orta Anadolu'yla benzerlik gösteriyor. E, keza Limantepe'de de öyle.
Tabii. Tabii.
Yani bunu e, neye bağlıyorsunuz?
Ee, şimdi biraz önce söylediğim gibi yani iki bölge arasında e, gerçekten e, doğal yollar açısından e, iki bölge arasında çok rahat bağlantı kurmak mümkün. Ve e, Hitit kaynaklarını da göz önüne aldığımızda görüyoruz ki yani Hititlerin bölgeyle çok yakın ilişkisi var. Bugün yani pek çok merkezler mesela e, Milet gibi bunların Hitit kaynaklarında artık geçtiği kabul ediliyor. E, ve böyle bir durum yansıtacak tabii arkeolojik malzemeye ihtiyaç vardı. Ve bu arkeolojik malzeme de özellikle Panaztepe kazılarında olsun, Limantepe kazılarında olsun artık ortaya çıkmaya başladı.
Seramik bağlamında.
Seramik açısından tabii özellikle Orta Tunç çağında Orta Anadolu'yla çok yakın bir bağlantı, hatta öyle malzeme ele geçiyor ki bunları tabii biz e, şu anda da henüz değerlendiriyoruz ama ilk e, etapta bunların yani Orta Anadolu kökenli olduğunu söylemek mümkün. Ve işin ilginç tarafı bu malzemeyle birlikte kıta Yunanistan'a özgü karakteristik malzeme de ele geçiyor. Ve bir yerde yani bölgede Anadolu kültürüyle, Anadolu kültürleriyle Ege kültürleri çakışmış oluyor. Bu tabii kronolojik açıdan hem Anadolu'ya büyük yarar sağlayacak ama onun dışında hem de kıta Yunanistan'a büyük yarar sağlayacak. Dolayısıyla her iki kültürleri biz bu bölgedeki yaptığımız çalışmalar sonucunda birbirine bağlayacağız ve bu da kronolojik açıdan büyük bir sağlamlık, büyük bir garanti ortaya koyacak.
Sonuçta Ege arkeolojisi açısından taşlar yerinden oynayacak diyebiliriz herhalde.
Oynadı.
Yeni sonuçlar var.
Oynayacak değil, oynadı. Bunun dışında mesela e, şehircilik açısından, e, mimari açıdan çok önemli sonuçlar da var. Bugün e, örneğin Limantepe'deki savunma sistemini, e, yani o, o büyüklükte o bir ve o teknikte bir savunma sistemini Ege'de hiç, Ege bölgesinde hiçbir yerde görmek mümkün değil, Troya'da dahil.
Evet. Dönemi için.
O kadar gelişmiş bir savunma sistemi var ki bunun önemli bir kısmı su altında kaldı. Bir de tabii biz e, Türk arkeolojisi açısından yeni bir işe daha başlıyoruz burada. Limantepe bilindiği gibi özellikle İçkale büyük çapta su altında kalıyor. Ve su altında ilk etapta dokümantasyon çalışmaları yapıyoruz. Ve yakın bir zamanda da aşağı yukarı iki sene sonra su altında da kazı yapma, kazı olayına gireceğiz. Bu da arkeolojiye yeni bir boyut kazandıracak, teknik açıdan yeni bir boyut kazandıracak. Tabii bunu diyeceksiniz neden yapmaya gerek var? Yani e, şeyleri bitirdik de toprak üstündeki veyahut da arazi çalışmalarını bitirdik de su altına neden giriliyor diye. Şimdi burada tabii çok ilginç bir konu var Limantepe'de. <clears throat> Bugün gerek suyu altında yaptığımız çalışmalarda veya su yüzünden elde ettiğimiz görüntülerden, fotoğraf görüntülerinden anlaşılıyor ki e, Limantepe'de büyük bir prehistorik liman söz konusu ve hatta öyle bir mendirek var ki yüz metre kadar uzunluğunda. Bunun tabii tam tarihini kesin olarak ortaya koymak şu anda mümkün değil. Biz e, taş tekniği açısından, örgü tekniği açısından eski Tunç ikiye tarihliyoruz ama bilim alemine daha somut deliller gerekiyor. Bunu ortaya koyabilmek için muhakkak burada kazı çalışması yapmak gerekiyor. Aksi takdirde pek inandırıcı olmayacak diye düşünüyoruz. O nedenle böyle bir olaya girmek istiyoruz. Girmek istememizin nedeni de ilk kez şimdiye kadar Ege dünyasında bu kadar eski bir liman tesisi ortaya çıkıyor. Yani şimdiye kadar gerek e, kıta Yunanistan'da olsun, gerek Ege adalarında olsun, hatta Akdeniz'in daha başka bölgelerinde olsun, böyle bir e, belli bir sistem doğrultusunda e, ortaya konmuş bir liman tesisi şimdiye kadar bilinmiyor. Bu denizcilik tarihi açısından da, deniz ulaşımı açısından da büyük önem taşıyor. Bütün bunları tabii ortaya koymak gerekiyor. Sonra bu liman tesisleriyle iç kale ve savunma sistemi bir bütün oluşturuyor. Ve bu da tabii çok önemli bir olay. Dolayısıyla bir iç kale mefhumu ortaya çıkıyor tam sahil kesiminde. Ve bunun dışında bir de aşağı şehir mevcut. Dolayısıyla daha sonraki çağlarda karşımıza çıkan yerleşme modeli, Ege dünyasındaki yerleşme modelini ilk defa Limantepe'de elde etmiş oluyoruz.
İlk örneği diyebiliriz İlk örneği diyebiliriz yerleşim şey.
Efendim? İlk örnek tabii oluyor. Belki daha başka örnekler önümüzdeki yıllarda ortaya çıkacak.
Ama şu an için.
Ama şu an için, şu ana kadar yürütülen çalışmalar doğrultusunda şu ilk örneği te- oluşturuyor.
Limantepe ta Yunanistan'la olan ilişkilerden, Kiklad Adaları'yla olan ilişkilerden biraz söz edebilir misiniz? Şey olarak, malzeme açısından yani.
Şimdi tabii Limantepe'nin var ama ben genelde konuşmak istiyorum. Tüm İzmir bölgesinden bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Bu arada tabii Panaztepe'de olsun, Limantepe'de olsun.
İzmir bölgesi.
Hatta en son yürüttüğümüz İzmir Arkeoloji Müzesi e, Müdürü Başkanlığı altında yürüttüğümüz kurtarma projesinde olsun, Baklatepe'de olsun. Gerçekten bölgeyle ilgili çok yoğun ilişkiler ortaya çıktı. Bu biraz önce dedik yani e, bu e, Orta Anadolu, İç Anadolu kültürleri dolayısıyla sahil kesimine aktarılmış oluyor ve buradan da tüm Ege dünyasına yayılıyor ve e, ve gerçekten yani ortaya konan, bu bölgede ortaya konan doğal liman şartları e, o kadar büyük önemli ki, önem taşıyor ki ve bunu tabii ortaya koy, bu önemi biz ancak bu buluntular doğru, bir takım buluntular doğrultusunda ortaya koyabiliyoruz. Bu buluntuları ele aldığımız zaman görülüyor ki olay sadece Ege bölgesi açısından önemli değil, tüm Doğu Akdeniz bölgesi açısından önemli. Çünkü şimdiye kadar bölgede yürüttüğümüz tüm çalışmalar sonucunda sadece Ege, kıta Yunanistan değil, Balkanlar değil, hatta onun dışında Yunanistan, şeyle, Mısır'la, Suriye'yle, Kıbrıs'la çok açık şekilde bağlantı kurmuş durumdayız.
Deniz yoluyla bağlantısı.
Deniz yoluyla, tabii tamamen deniz yoluyla.
Çünkü liman olayı da var.
Tabii tabii tamamen deniz yoluyla.
Bunların ortaya koyulması gerçekten çok şeyi değiştiriyor.
Tabii tabii.
Bir de hocam şimdi bu e, Baklatepe'de e, bir e, ikinci bine ait, ikinci bin ortalarına ait bir kral mezarından söz ettiniz konferansınızda.
Hı hı.
Bu e, mezar tipi, bu şekliyle Anadolu'da e, tek örneğim var bugüne kadar. Yani bu büyüklükte, bu anlam.
Şimdi bu döneme ait mezarlar e, Panaztepe'de açığa çıktı. E, Panaztepe'de yani e, Tolos mezarlar var, küp mezarlar var.
Ama onlar daha çok Tolos.
Ondan sonra e, onun dışında e, Kolofon'da yine bir Tolos mezar açığa çıkmıştı, daha önceden biliyoruz. E, fakat e, daha yani e, bu tür mezarlar veya buna benzer mezarlar bu Bodrum bölgesinden de daha önceki yıllarda açığa çıktı. Fakat böyle bu tarzda bir oda mezar ki beş metre uzun, hatta beş metreden daha da uzun e, bir oda mezar e, ilk kez ortaya çıkıyor. Bunun tabii e, bir takım benzerlerini kıta Yunanistan'da görmek mümkün. Ama ortaya görüş çıkış şekliyle tek örnek benim bildiğim kadarıyla, yani şu ana kadar yaptığımız tespitleri göz önüne alacak olursak, işin ilginç tarafı bu mezarın çevresine baktığımız zaman mezar maalesef aşağı yukarı şöyle elli santim kadar korunabilmiş. Bu bile büyük bir şans. Onun üst kısmı işte tarım arazisi olduğu için bölge tahrip olmuş, gitmiş.
E, fakat bu elli santim kadar olan yüksekliği değerlendirecek olursak bunun e, iç duvarlarını, yani bunun kör duvar tekniğinde yapıldığını, dış duvarlarının kaba taşlarla dolgu şekilde yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla ortaya bir oda mezar çıkıyor ve oda mezar üzerinde de büyük olasılıkla taş bir dolgu vardı. Hatta belki toprak dolgu vardı ve böylece belki Anadolu'da ilk tümülüs olayı da ortaya çıkmış olacak.
E, açtığınız mezarlarda mezarlara buğdayların serpildiğinden söz ettiniz.
Evet, Kalkolitik ve Eski Tunç bir dönemine ait mezarlarda ki bunlar genelde şimdiye kadar e, karşımıza şey olarak çıktı hep e, küp mezar veyahut da toprak, basit toprak mezar demeyeceğim çünkü içinden çıkan hediyelere, öyle hediye diyeyim de mezar eşyalarına bakacak olursak e, öyle pek basit mezar olmadıkları görülüyor.
Bu da enteresan. Anadolu geleneği
E, gerek bu toprak mezarlarda gerek küp mezarların hem Kalkolitik dönemde hem e, Eski Tunç bir döneminde istisnasız hepsinin içine buğday serpildiği görülüyor. Şimdi bunu tabii
neye bağlayalım? Bu bir Anadolu geleneği değil değil mi hocam? Daha önce yapılan kazılarda böyle bir şeye rast gelindi mi?
şimdi kazılarda rast gelindi mi gelmedi mi onu tam bilemiyorum şu anda.
Tabii mutlaka belgelemeyle ilgili değil mi?
Ee, belgeleme ile ilgili e, olmuştur, gör, görülmeyebilmiştir.
Her kazı yapan bunu göremeyebilir.
Ondan sonra tabii e, bu konuda tabii daha detaylı olayları değerlendirmek gerekiyor. Ama her halükarda bu Batı'ya özgü, Batı Anadolu'ya özgü bir gelenek. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ee, bu da zannediyoruz ki daha çok bereketle ilgili bir olay olacak. Mısır'da var bir de bu gelenek. Oradan biliyoruz.
Var değil mi hocam?
Var, Mısır'da var.
Deniz ticaretiyle olan ilişki o, o dönemlerde gerçi erken değil mi o dönemler için?
Zannetmiyorum yani deniz ticareti olsa yani böyle bir ölü gömme adetinin e, bu iki uzak bölgesinde, yani ölü gömme adeti dediğimiz zaman bu artık e, bir din özelliği, bir kültürel özellik oluyor.
Taşınmaz. Çok daha yoğun bir ilişki
Çok yoğun ilişkiyi, hatta böyle insanların bir taraftan bir tarafa gelmiş olması gerekiyor.
gerektirir değil mi?
Böyle bir şeyi tabii iddia etmek imkansız.
O dönem için biraz daha da zor.
O dönem için imkansız ondan sonra ama Batı Anadolu'da kendi kendine ortaya çıkmış bir gelenek.
Yerel bir
Bunun boyutlarını henüz daha araştırıyoruz. Yani önümüzdeki yıllarda daha somut bir takım neticeler ortaya koyabiliriz. Şimdi tabii burada ilginç bir olay daha var. Ee, o da bu Baklatepe'de ortaya çıkan bu on üçüncü asrın sonlarına aşağı yukarı tarihlediğimiz bu e, mezar var. Biz ona Geç Tunç Çağı mezarı diyoruz. Miken mezarı demek istemiyorum çünkü içinde daha çok yerli malzeme çıkıyor. Ama Miken malzemesi veyahut da Miken dünyasına özgü malzeme de çoğunlukta, e, yoğunlukta veyahut onu da kabul etmek gerekiyor.
<clears throat> Şimdi tabii yerleşim yok, mezar var. Bu tabii akla bir takım sorular e, getiriyor. Yani kimler geldi de gömdü böyle bir, bunu artık bir yerde krali mezar demek gerekiyor antik çağlarda soyulmuş olsa da. E, bu insanlar nereden geldiler veya nasıl geldiler de böyle bir mezarı burada yaptılar? Tabii hemen aklımıza Kolofon. Kolofon aşağı yukarı altı kilometre, yani Baklatepe'nin altı kilometre güneyinde uzanan bir merkez.
Yani Baklatepe'den altı.
E, bu doğrultuda araştırma yaptık. Kolofon'da da bir e, aynı dönemlere aşağı yukarı aynı döneme ait bir Tholos mezarının çıktığını biliyoruz. Fakat Kolofon'da yani e, daha önceden yapılan yüzey çalışmalarını değerlendirdik. Biz kendimiz bizzat birkaç kez yüzey araştırması yaptık. Bu mezarla çağdaş hiçbir malzeme göremedik. Bu arada çevreyi dolaşmaya başladık. Ve tabii dolaşırken aşağı yukarı Kolofon'la şeyin ortasında, Baklatepe'nin ortasında, Baklatepe'nin iki kilometre kadar güneyinde Kocabaştepe adıyla ilginç bir merkez bulduk.
Büyük, büyük bir merkez.
Ve bir kilometre çapında bir merkez ve es, e, ikinci binin her safhası mevcut. Yani malzeme olarak, seramik olarak ikinci binin her safhası mevcut. Ve şimdi tabii Kolofon'un, Kolofon'da bu kadar eski malzeme bulunmayınca, bulunmayınca e, hemen ilk akla gelen burasının eski e, Kolofon olacağı şeklinde, eski gerçek eski Kolofon'un e, Kocabaştepe olacağı şeklinde ve bu fikrimizi yani e, şey yapacak, e, bu fikrimize karşı da hiçbir şey şu ana kadar ortaya konmuş değil ve çevrede de bunu değiştirecek başka bir yerleşim yeri mevcut değil.
Yerleşim yeri. Eski Kolofon.